Bitti mi? Bittiyse sana bir hikaye anlatmak istiyorum. Anneler ve korkular üzerine. Bunu dinledikten sonra karar ver. Anlaştık mı? Hı? Anlaştık. Annem babamı bırakıp gittiğinde daha 12 yaşındaydım. Niye gittiğini ve gidişin nelere sebep olacağını anlamayacak kadar küçüktüm. Daha 12 yaşındaydım. Babam bir daha evlenmem diyordu. İki kardeşime ve ona kim bakacaktı? Ben. Hiç unutmuyorum, bir gün Sevda o kadar çok ağladı ki anne diye. Tamam dedim, bulacağım anneni, yeter ki ağlama. Ağlama artık. Çıkarttım sokağa bunları. Babam işten daha gelmemiş. Annemi arıyoruz diye gezdiriyorum. Şu köşeyi dönünce diyorum, o köşeyi dönünce bir sonrakini gösteriyorum. Sakinleştirince döneceğim eve. Ama ne olduysa oldu. Ne oldu biliyor musun? Aynı yalanı söyleye söyleye sonunda ben de inandım. Annemi arıyordum gerçekten. Sanki bulacakmışım gibi arıyordum. Sanki o köşelerden birini dönünce gerçekten annem çıkacaktı karşımıza. Ve koşup boynuna atlayacaktım. Sarılacaktım annem diye. Ama çıkmadı. Yürümekten canım çıktı ama annem çıkmadı. Ayaklarım su toplamış yürümekten, kollarım kopmuş Sevda'yı taşımaktan. Ama en çok acıyan yerim yüreğim. Bir de üzerine kaybolmuştuk. Yollar, yüzler yabancı. Gece anne eli değmemiş soğuk bir yorgan gibi çöktü üzerimize. Bu sefer korkudan ağlamaya başladık. Ta ki bir ışık görene kadar. Sokağın sonundan pasparlak bir ışık. İçinden ineni görünce öldük herhalde dedim. Öldük, bir melek geldi bizi almaya. Melek değilmiş, gelinmiş. İlk kez bir gelin görüyorduk. Ve ilk kez bir düğüne katılıyorduk. Annem gittiğinden beri ilk kez gülen insanlar görüyorduk. Sabahtan beri açtık. Yediğimiz o pastanın, içtiğimiz o limonatanın tadını sana anlatamam.
Ve nasıl eğlendik biliyor musun? Kendi düğünümde o kadar eğlenmedim, öyle söyleyeyim sana. O gece iki şey öğrendim. Birincisi, herkesin mutlu olduğu, her şeyin mutlu sonla bittiği bir masaldı düğünler. Gelinlerle damatlar o masalın süper kahramanıydılar. Ve evlilik sihirli bir şeydi. Çünkü evlenince bir annen, bir baban daha oluyordu.
İkincisi neydi abla?
Annem bir daha asla geri dönmeyecekti. Okulu bitirdiğimde, aşık olduğumda, evlendiğimde yanımda bir annem olmayacaktı. Keşke olsaydı da her şeyime karışsaydı. Ama olmayacaktı işte. Bak tekrar soruyorum. Seviyor musun?
Vallahi çok seviyorum abla.
Kocanın annesi senin de annen sayılır. Ya böyle korkup kaçacaksın ya da artık ona bir kızı olduğunu hatırlatacaksın, göstereceksin. Bak bakayım bana böyle. Hadi gidip makyajını tazeleyelim. Düğün sensiz başlayamıyor biliyorsun. Hele böyle güzel bir gelinle. Hadi. Makyajın hala güzel duruyor. Birkaç tane ufak rötuş o kadar. Hepsi toparlanacak. Hadi dik dur. Aa, toparla kendini. Gelinsin sen. Gelin.